Herkese selam aşklarım. Bugün benimle hayatımda verdiğim en zor kararı veriyoruz. Benimle beraber kuaföre geliyorsunuz. İlk önce taksiye bindik. Burada Beşiktaş'ta bir kahvaltı yaptık. Karnım gerçekten patladı diyebilirim. Ondan sonra da kuaförüme geçiyorum. Yeri Üsküdar Acıbadem'de Recetier diye geçiyor. Gerçekten saat 5'te gitmek aklıma geldi <laughs> nedense. Birazcık geç kalmış olabiliriz. Burada artık suyumu içtim ve başlıyoruz yavaştan. Karar verirken o kadar zorlandım ki sadece önlerine paket atacaktım. Küçük bir facelift. Sonra bir anda kendimi bütün saçıma paket atılırken buldum. Burada birazcık yardım ediyorum. 7 yıllık güzellik sektörünün verdiği şeyi biraz özlemişim diyebilirim. Koltuğa yapıştım artık. Birazcık nefes almaya çıkıyorum. 4,5 saat sürdü çünkü işlem. Burada yavaş yavaş artık paketleri açıyoruz. Bu halimi gördüğümde geçmişim aklıma geldi. 4 yıl boyunca saçımı platin sarı kullanmış biri olaraktan doğala döndürmek benim için zulümdü. Doğala döndürdükten sonra işte bu anda çok kararsız kaldım. Tekrar sarı olsam mı diye. Bütün saçımı platin yapmaktansa sadece doğal bir şekilde ışıltı attırmayı tercih ettim. Ama saçlarımın son haline bakar mısınız? Aşık oldum. Saçlarımı kestirdim. Fark ettiyseniz bu şekilde canlı, parlak ve mükemmel saçlar elde etti. Gerçekten ellerine sağlık Rojat'ın da. Son halini burada size göstermeye çalışırken bir de baktım ki takipçilerimden bir tanesi salonu bastı. Yerim ben sizi ya. Görüşürüz.